Sakla Beni yeni bölümüyle Perşembe Star'da.
Senin önceliğin biz değiliz, işin.
Ya herkeste bir özgürlük sevdası. Ya hepsi bir yoldan çıktı baba.
Nisa, biz kara gün dostuyuz.
Babam ailemize seninkinden daha uygun bir eş bulduğu için mi bu tantana?
Senin vicdanı bulduğun gibi mi?
Dükkanınıza, emeğinize sahip çıkın arkadaşlar.
Şükran'ın sofrası.
Acaba diyorum ki babanı nikahta yapayalnız bırakmasak mı?
Ben hiçbirinizin kıymetini bilemedim. Ne senin, ne çocuklarımın.
Rahatlamanı istiyorum.
İstemiyorum! Ucunda ölüm olsa yine boşanacağım senden. O zaman yapmadığını yaparsın. Evlenirsin benimle.
O kız benim ligimde değil. Onu kıskanmam için daha 1000 fırın ekmek yemesi lazım.
Gamze Hanım müsait değildi.
Babasının çiftliği mi canım burası?
Sömürüyorlar mı seni Gamze?
Sömürüyorlar Şükran.
Benim kızımın beynini yıkadınız siz.
Yoruldum.
İçten içe nasıl bir zafer kazandığını görebiliyorum gözlerinde. Senden daha iyi bir işe sahip bir karın olmayacak artık.
Ömer yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.